Neymiş? Ben bütün bir sene boyunca bir saniye boyunca video çekmeye çalıştım. Kendimle alakalı yayına girmeden önce. Ve toplamda sadece 3 video <laughs> falan çektim. O kadar sıkıldım ki sadece 3 video falan çektim. 3 video falan çektim. Çünkü çok sıkıldım. Gerçekten aşırı aşırı sıkıldım. Bu neymiş şimdi bakalım.
Zaman bükelim hadi. Bak bükülüyor.
Merak et.
Bükülüyor.
Bir yılı daha iyisiyle kötüsüyle geride bıraktık. Çoğunlukla kötüydü o ayrı ama güzel vakit geçirdik. Yeni yılda tüm herkese mutlu, huzurlu ve en önemlisi sağlıklı bir hayat diliyorum. Seni yerim Sensor Bey. Ya ben size sosyal medya ünlüsü değil diyorum. Siz kimi tanıyorsanız <laughs> söylüyorsunuz. Nice sevdiklerimizle ve tabii ki Mügeminimle mutlu yıllara ve yayınlara tamı tamına 4827 fotoğrafın bulunduğu bu albümü sizinle paylaşıyorum. Umarım yüzünüzde tebessümle izlersiniz. Aa, Hans Zimmer mi koydum bir de içine? Tamam artık yazıp durmayın yeterli. Sizi öpüyor ve seviyorum. Teşekkürler. Bu konu Rivals turnuvası. Epilepsiler için bu problem olur değil mi? Evet, kör olmuş olabilirsiniz. Doğrudur. Şöyle yavaşlatsam peki ben bunu. Şöyle yapsak hem de yılı da değerlendirsek bir taraftan. Efendim bu sene iki kere Twitch Rivals'ın Fall Guys turnuvasına katıldık. Ben, Mithrain, Hives ve Hakkı ile beraber. Bir tanesinde dördüncü olduk. Diğerinde de 3-4 karışık olduk. İlk turdan birinci çıktık. İlk turdan birinci çıktık. İkinci turunda 3-4'ü paylaşarak ayrıldık. Benim için bu sene tekrar söylüyorum. Benim için 2020 senesi güzel bir seneydi. Çünkü 2020 senesinde daha hala da bitmemiş olmasına rağmen 928.986 Twitch takipçisi, YouTube'da 500.000 küsur abone, daha hala yükseliyor. Instagram'da çok çok büyüdük. Çok güzel işler yaptık. Çok güzel yayınlar yaptık. Pek çok kurum ve kuruluşa yardımımızın dokunacağı, faydamızın dokunacağı yayınlar yaptık. Gerçekten böyle bir topluluğu bir arada burada toplamak bile çok çok güzel bir şey. Ciddi ciddi konuşuyorum şu anda çünkü bu aslında benim içten içe çok ciddiyetle yaptığım bir şey. Evet efendim, Rivals turnuvamız.
Asiye abla. Allah'ım! Shakira dansı. Bu sene Dobida'yı tanıdık. Dobida'yı tanıdık bu sene. Asiye ablayı tanıdık aynı zamanda bu sene. Bu taraftan 0.20, bir dakika, 0.25'e alalım şunu bu arada, öyle daha iyi geçecek gibi. <laughs> İnanılmaz bir evet. Ya oha, daha hala dünmüş gibi geliyor. Bütün bu yayınlar gerçekten dünmüş gibi geliyor. Diğer bir Rivals turnuvası antrenmanı yine <laughs> aynı şekilde. Sanki daha dün oldu ya. İnternet kafe simülasyon. Yok, o ne simülasyonuydu? Onu hatırlamıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bunlar daha dün olmadı mı? Daha dün olmadı mı bunlar? Bunlar daha dün yaşanmadı mı? Allah çarpsın daha dün falan yaşandı bunlar. Dün ya, daha böyle bir hafta falan belki oldu. Ay bu arada dünkü mücbir de bir dakika, sırf Hazal Kaya da değil. Çok sevgili Bergüzar Korel'in büyük oğlu Ali. Eğer şu anda yayını ya da YouTube'dan bu kesiti izliyorsan öpüyorum canım seni çok. Ben de annenin hayranıyım. Annenin hayranıyım. Kendisine iletirsen çok sevinirim. Teşekkürler. Çok sağ ol. <laughs> Evet, gene <laughs> hep Illuminati'ciliği ortaya çıkartmışız. Anam ne çok oyun oynadık ya Rabbim ya Resulallah'ım. Evet, gene Rivals. Uzunca bir süre Fall Guys oynadık. <laughs> Çok uzun bir süre. <laughs> Ve gene TikTok izledik. Ve yine TikTok izledik. Bence şu müzikle bunu izlemek çok iyi olur biliyor musunuz? Dur. Şununla birlikte bak, bana uygun olan müzik bu. Bekle. Hı, geliyor. Yani çok net bu çünkü. Bunun müziği. Bilal aramıza tekrar katıldı. Ya! Yayında o kadar Among Us. Among Us fırtınası. Aptallık testi. Akıllı bal arısı.
Ya! Uğur, Uğur ve MasterChef Uğur ve tulumba tatlısı. Unutulmayacaksın. Unutulmayacaksın kardeşim. <laughs> Hiçbir zaman seni unutmayacağız. Beyaz kakao Uğur. Teşekkürler. <laughs> Adu. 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 Oha çok uyudu bu arada ya. Dragon. 3000 abone olduk o yayında değil mi? Evet. 2000 abone olduk pardon. Anam aralıksız SS almışsın, helal olsun. Ya 5000 abone olmuşuz orada. PlayStation konferansı. Nvidia yayınına falan da almışsın, inanılmaz. A seyir partimiz. 7000 abone olmuşuz. Lan. Neydi o Allah'ın cezası oyunun adı? Normal girdik iki kardeşin hikayesi diye zırıl zırıl ağlayıp çıktık ya. Blackwood Crossing miydi? Allah kahretsin <laughs> oyunu. Ne kadar mutlu girdik o gün yayına ya. Lan o gün yayına ne kadar mutlu girdik, ne kadar huzurlu girdik. <laughs> Allah kahretmesin. Oturdu bizi hüngür hüngür ağlattı ya bütün bir yayın. Üf. Ay bir de sonrasında bana çok fazla mesaj atan insan oldu o yayından sonra. Daha 1.55'teyiz. Ne yapıyoruz? Daha 1.55'teyiz. Allah kahretmesin, bu görsel gene mi var? Gene geliyor o görsel. O gelmesin. Benim dansöz görselim. Ya bu arada ben arkadaşıma ekstradan teşekkür etmek istiyorum. O videoyu komple kaldırdığı için. Ya ne kadar teşekkür etsem az kendisine gerçekten. <laughs> Ne kadar teşekkür etsem azdır yani. Ayıptır ya. Ayıptır, günahtır ya. Hiç atlatamıyorum. Hiç bunu atlatamıyorum. Abi Allah aşkına biz Firefighting'i oynayalı kaç gün oldu? Ya daha olmadı ki bir şey. Zaman çok hızlı geçiyor be.
Kavga! <laughs> Bir de bir şey söylemek istiyorum. Eski evimle alakalı. Ben çok teşekkür ediyorum. Aşırı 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 teşekkür ediyorum. Bunu hep birlikte izlersek öleceğiz <laughs> çünkü. Eski evimle alakalı. Eski evimi ben de çok özlüyorum. Ama siz yorumlara gidip de eski evi işte eski evi özledim de hiç alışamadım da hiç şöyle de hiç böyle de deyince ben daha da kötü oluyorum. Onu yapmasanız olur mu? He? Onu yapmasanız olur mu acaba? Ben çok kötü oluyorum da zaten ben kötü kötüyüm. Bir de siz onu yazınca ben iyice de kötü kötü oluyorum. Yani lütfen. Çünkü ben de o evi özlüyorum ama yani o evde birazcık daha dursaydım ben psikolojik olarak da çok iyiye gitmeyecektim. <laughs> Ciddi söylüyorum. Çünkü ben o eve birincisi sığamıyordum. Gerçekten sığamıyordum. Yani ben çünkü yememişim, içmemişim. Addax'ın indirimlerinden kendime kıyafet toplamışım. Ne montaj, çok teşekkür ediyorum burada. Çok çok sağ olasın. Yememişim, içmemişim, gitmişim kendime Addax'ın indirimlerinden yıllarca kıyafet almışım. O eve sığamıyordum. O ev toplanmıyordu. Çok eski. Çok çok eskiydi. Kaç kere tamir etmeye çalıştık, boyamaya çalıştık, gözümüze daha güzel gelsin diye başka başka şeyler yapmaya çalıştık. Hep yapamadık. Yani gerçekten yapamadık. Yani o evi yemin ediyorum ki çok çok özlüyorum ama bir taraftan da kendi adıma da doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum.